Technopat'tan hepinize selamlar. Ben Berkan. Bu videoda SteelSeries'in yeni kulaklığı olan Arctis Nova dördü inceleyeceğiz. Arctis Nova serisi oldukça popüler bir seri aslında, bilenleriniz vardır. Oyuncu camiasında bir hayli sevilen, hatta Arctis Nova yedi işte birçok otorite tarafından ödüllendirilmiş bir kulaklık. Oyuncular çok seviyorlar bu seriyi kısacası. Ama zaten SteelSeries kulaklık noktasında ve genel olarak aslında gaming ekipmanları dendiğinde oldukça popüler bir marka. Ancak Arctis Nova dört ailenin yeni üyesi. Normalde üç vardı, bir vardı, yedi zaten var ve dokuz modelleri yer alıyordu. Şimdi dört araya gelen bir model. Bunun iki tane daha varyasyonu var. Biz düz dört modelini inceliyoruz. Bir de dört X ve dört P var arkadaşlar. Tahmin edeceğiniz gibi onlar da işte P olanı PlayStation odaklı, X olanı da Xbox odaklı modeller. Buradaysa telefona, Nintendo Switch'e, PlayStation'a ve tabii ki P C'ye bağlayarak kullanabileceğiniz bir ürün. kırk milimetrelik sürücülerle geliyor bu kulaklık ve otuz altı ohm bir empedans değerine sahip. Tabii bu kulaklığı üç buçuk milimetrelik analog bir bağlantıyla kullanamıyorsunuz. Onu belirtelim. Sadece kablosuz şekilde kendi alıcısı üzerinden kullanabileceğiniz bir kulaklık. Kabloyu takarak, yani alıcıyı devre dışı bırakıp doğrudan kabloyu takarak da kullanamıyorsunuz. İlla ki alıcı takılı olmak zorunda. Ancak şarj kablosu takılı iken kullanım yapmaya devam edebiliyorsunuz. yirmi ila yirmi iki bin hertz aralığında bir frekans değerine sahip bu sürücüler. Bu kulaklığın tiz odaklı, yani tiz konusunda daha iddialı bir kulaklık olduğunu söylüyor diyebiliriz aslında ve bu arada bu frekans değeri SteelSeries ürünler arasında farklı bir değer değil. Diğer kulaklıklarında da çoğunlukla böyle bir değeri kullanıyor SteelSeries. Öte yandan zaten yani Arctis Nova ailesinde kullanılan aynı sürücüler kullanılmış. Yani Nova Akustik Sistem dediği SteelSeries'in. Dolayısıyla da buradaki frekans aralığı da yine diğer Arctis Nova ürünlerinde olduğu gibi aynı. Şimdi tiz ağırlıklı diyoruz. Yani tiz sesleri biraz daha iyi, sahne genişliği biraz daha iyi bir kulaklık bu kulaklık ve şunu söyleyebilirim ki özellikle rekabetçi oyunlar oynuyorsanız, yani multiplayer F P S oyunları falan oynuyorsanız bu tip bu kulaklık sizin için daha iyi olacaklar arkadaşlar. Adım sesi duyma, çevresel etmenler için tiz seslerin ön plana çıktığı kulaklıklar daha iyi bir deneyim vaat ediyorlar. Bas tonları iyi olan kulaklıklarsa daha single player deneyimler veya film ve tabii ki müzik gibi şeyleri dinleyecekseniz daha faydalı olacaktır. Bu kulaklığın basları kötü mü peki? Bu noktada şunu söyleyebilirim. Piyasada alabileceğiniz herhangi bir oyuncu kulaklığından elde edeceğiniz bas performansını bu kulaklıktan da elde edebilirsiniz. Bir taraftan iyiyken bir taraftan kötü bir deneyim sunan bir kulaklık kesinlikle değil. Ancak burada equalizer ayarı ve yazılım desteğinin çok önemli olduğunu vurgulamak isterim. Ama şunu kısaca söyleyebiliriz. Bu kulaklık özellikle online oyuncular düşünülerek tasarlanmış ve F P S oyunları için biçilmiş kaftan. SteelSeries T H D değerinin, yani Total Harmonic Distortion dediğimiz sesteki bozulma oranının yüzde birin altında olduğunu söylüyor. Bu tabi test edilebilir bir şey değil. Ancak seslerin pürüzsüz olma anlamında gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Gerek tizler ki tiz konusunda çok iddialı, baslar noktasında da bozulmadan, tamam çok derin baslar söz konusu değil. Ancak kesinlikle burada da bir sıkıntı olmadan size Sesleri net ve pürüzsüz aktarmayı başarıyor bu kulaklık. Ses hassasiyeti noktasında doksan üç desibellik bir değeri var. Eğer yazılım kurmazsanız, direkt olduğu gibi kullanmaya çalışırsanız, kendi bilgisayarınızın da dahili ses uygulamasından falan faydalanmazsanız sesler öyle aman aman yüksek değilmiş gibi geliyor. Ancak SteelSeries'in yine burada programını kurduğunuz andan itibaren elinizin altında birden fazla sesi yükseltmenizi sağlayan seçenekler sunulmuş. Bunların hepsini açtığınızda ses gerçekten olağanüstü yüksek hale geliyor. Çok uzun saatler bu şekilde kullanamazsınız yani o derece. Bu noktada kablosuz kulaklıkların sesinin kısık olmasından yana bir şikayeti olan varsa aramızda Arctis Nova dörde bir bakabilir. Gerçekten bu noktada sizi tatmin edeceğini düşünüyorum. Şimdi telefona bağlayabildiğinizi söyledim. Bu noktada şöyle bir şey var. Analog ses tekerleği yerleştirmiş SteelSeries kulaklığın üzerine. Bu da şu demek. Bunu bilgisayara bağladığınız anda Windows üzerinden bir ses ayarı yapıyorsunuz zaten. Fullüyorsunuz. Ancak bunun üzerinde yer alan analog tekerleği de sonuna kadar getirmediyseniz kulaklık yine kısık ayarda çalışır. Bu dediğim gibi yani bir telefona bağladığınızda ses ayarını kolayca kulaklık üzerinden yapabilin diye analog bir tekerlek yerleştirilmiş. Analog şu demek, yani herhangi bir yazılıma, uygulamaya vesaireye bağlı kalmaksızın doğrudan içerisinde yer alan sürücülerin sesine müdahale edebiliyorsunuz demek. Haliyle de bu tekerleğin sonuna kadar açılmış olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa Windows'tan açtım, oradan açtım ama ses hala kısık geliyor gibi bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Önce orayı açın, tekerleği fullleyin. Ondan sonra bütün kontrolleri Windows ve yazılım üzerinden yapmakta fayda var. Bununla beraber yazılımın altında bu ses ayarını iyice artırabilmenizi sağlayan Volume Boost ve Smart Volume gibi ayarlar da yine konumlandırılmış. Bunların her biri sesi gerçekten daha da yukarı taşıyor. Yani kulaklığın artık limitlerine gelmesini sağlayabilirsiniz ama gerçekten artık kulak yorucu bir deneyim elde etmeye başlıyorsunuz. Bu noktada size bırakılmış olması bence önemli bir detay. Kullanıcıya bırakılmış. Doğru ayarlamaları yaparak bu kulaklıktan oldukça keyifli bir deneyim elde etmeniz mümkün. Kutu içeriğinde iki tane kablo, bir tane alıcı beraberinde çıkıyor. Bir de sticker falan çıkıyor kullanma kılavuzuyla beraber. Alıcısı oldukça güzel. Telefonlara rahat bir şekilde bağlayabilmeniz adına yatay tasarlanmış. Son dönemlerde bazı oyuncu kulaklıklarında görmeye başladık. Kablosuz oyuncu kulaklıklarında. Burada da böyle bir tasarım söz konusu. Tip C bağlantı telefonunuza bağlayabilin diye. Tabii günümüzde her bilgisayarda mutlaka tip C bağlantı olmayabiliyor anakartlarımızda. Olsa bile tip C bağlantıların konumları bu tip böyle yatay bir aygıtı bağlamaya uygun olmayabiliyor. Mesela üstte altta farklı kablolar takılı ise bu araya girmiyor arkadaşlar. Bu sıkıntıyla da karşılaşabileceğinizi öngörmüş SteelSeries ve kutu içeriğinde U S B tip A'ya çeviren bir kablo. Üstelik bir buçuk metre uzunluğunda bir kablo da geliyor. Böylece ister masa üstünüzde istediğiniz yere konumlandırın alıcıyı, hem çekim alanını uzatmış olursunuz hem de tip C girişi olmayanlar veya sıkıntılı olanlar için böyle bir kolaylık sunulmuş, iyi düşünülmüş bir detay. Aynı zamanda tabii şarj kablosu, yani normal standart tip C yine bir buçuk metre uzunluğunda bir şarj kablosu da çıkıyor. Telefonlara bağladığınızda hangi telefona bağladığınıza göre elde edeceğiniz deneyimde değişiklikler olacaktır. Ben Samsung S yirmi üçe bağladım. Orada Dolby Atmos gibi özellikler sunuluyor ve Samsung U S B üzerinden bağlanan aygıtı Gayet güzel bir şekilde besledi ve sesi yüksek verdi. Bu telefona göre değişir ama günün sonunda elde edeceğiniz deneyimin çok değişeceğini düşünmüyorum. Yine de altını çiziyorum. Burada dinlediğiniz kaynak nedir? Müzik mi, film mi, oyun mu oynuyorsunuz? Bu telefonun maharetine göre değişecektir yani orada elde edeceğiniz ses. Doğrudan yani burada sadece iş kulaklığa düşmüyor. Şarj olurken kullanabiliyorsunuz dedik. Tek şarjda da otuz altı saate kadar bir kullanım vaat ediyor. Aynı zamanda on beş dakikalık şarj ile altı saat kullanabilirsiniz demiş SteelSeries. Bunun haricinde otuz altı saatlik kullanım bu segment bir kulaklık için nispeten az. Yani birazcık daha fazla olabilirdi. kırk saatin üzerinde ol-, olsaydı daha makbul olurdu. Yani sonuçta bir R G B aydınlatma falan olmadığı için bu kulaklıkta daha fazla olmasını beklerdim. Ama bu da yeterli. En azından hızlı şarj özelliği var. on beş dakikada altı saatlik kullanım gayet iyi bir değer arkadaşlar. Kablosuz çekme mesafesi de on iki metre. Tabii bu sizin nasıl bir ortamda bulunduğunuza göre değişecektir. Tasarım noktasına geldiğimizde iki yüz altmış iki gramlık bir ağırlığı var. Öyle aman aman hafif değil ama çok ağır bir kulaklık da sayılmaz. Çok büyük bir kulaklık da değil aynı zamanda. Kafa bandı ayarlanabilir olarak tasarlanmış. Son zamanlarda oyuncu kulaklıklarında daha sık görmeye başladığımız bir model bu. Ama uzun zamandır SteelSeries'de vardı zaten. Bu tarz bence en optimum kulaklık tipi diyebilirim. Çünkü hemen hemen herkesin kafasına bu bantlar bir şekilde ayarlanabiliyor. Çok kısa süre içerisinde ilk taktığınız anda filan hissettiğiniz şey gayet konforlu. Eğer kafa bandını ayarladıktan sonra hala yeterince rahat değilseniz ve kulaklık hala sıkıyorsa kulaklığın kenarlarından da ayar yapabilmeniz mümkün. Hem kafa bandını ayarlayarak hem de bu kısımlardan birazcık daha gevşeterek kulaklığı oldukça geniş hale getirebiliyorsunuz. Yani hemen hemen her kafaya uyum sağlayabilecek bir kulaklık olduğunu söyleyebiliriz. Siyah mat plastikten imal edilmiş. Kulak pedleri oldukça rahat. Yine diğer Nova ürünlerinde kullanılan bir ped türü bu ve bunlar gayet başarılı zaten. Hafızalı köpük yapısı var. O noktada gayet rahat olduğunu dediğim gibi söyleyebilirim. Zaten benim sevdiğim gibi bir kumaşı var. Bu sportif kumaş dediğimiz terlemeyi önleyici, terleseniz bile onu emen bir yapıda. Ve bu noktada da tabii şunu belirtmekte yarar var. Bu pedler çıkabiliyor. Kafa bandı zaten çıkabiliyordu. Pedler de çıkabiliyor. Yani bu kısımlar komple değiştirilebiliyor, temizlenebiliyor rahat bir şekilde. O anlamda da gayet esnek olduğunu söyleyebiliriz. Kulaklığın kendisi de gayet esnek. Malzeme kalitesi anlamında da zaten SteelSeries'in o kalitesini yansıtan bir kulaklık olmuş. Sağ tarafta açma kapama tuşu yer alıyor. U S B giriş yine sağ altta yer alıyor. Sol tarafa baktığımızda ise mikrofonun mute tuşu yer alıyor ve bir de ses tekerleği, o bahsettiğim analog ses tekerleğini görüyoruz arkadaşlar. Mikrofon demişken tabii mikrofondan bahsedelim. Her oyuncu kulaklığında kullanıcıların aradığı bir özellik iyi bir mikrofon. Çünkü tek cihazda hem görüşme özelliğinden hem de ses özelliğinden faydalanmak istiyoruz. Bu manada SteelSeries yine mikrofona çok güveniyor. İyi bir mikrofon var bu cihaz üzerinde. Ona tabii dinleyerek bakacağız ama bu mikrofonun özellikleri neler? Öncelikle ondan bahsedelim. Yine SteelSeries G G yazılımı üzerinde çok çeşitli bir takım equalizer ayarları yapabiliyorsunuz bu mikrofonla. Bu noktada çok beğendim. Yazılıma ayrıca değineceğiz ama mikrofondan bahsederken tabii bahsetmemek olmaz. Bunun haricinde kulaklık içerisine saklanabilen yapıda ve oldukça esnek olduğunu söylemeliyim. Mikrofon üzerinde küçük bir L E D yer alıyor. Mikrofon açık mı kapalı mı bu L E D üzerinden anlayabiliyorsunuz. Ve bu L E D'in ne kadar parlayıp parlamayacağını veya kapalı olup olmayacağını uygulama üzerinden karar verebiliyorsunuz.
Mikrofona yakından baktığımızda çift taraflıymış gibi olduğunu göreceksiniz. Tahmin edeceğiniz gibi iç taraftaki mikrofon ama dışında da bir mikrofon yer alıyor. Bu da çevre seslerini kulağınıza iletmek için kullanılıyor arkadaşlar. Hani bu kulaklığı telefonla da kullanabiliyorsunuz demiştik ya. Klasik Bluetooth kulaklıklarda yer alan farkındalık modu yer alıyor bu kulaklıkta. Çünkü izolasyon özelliği bayağı başarılı. Yani kulağınıza taktığınız anda bir hayli sesleri kesebiliyor, dış sesleri. Tabii aktif noise cancelling özelliği yer almıyor. Pasif bir noise cancelling'den söz ediyoruz. Ama gayet bu noktada başarılı. Sonuçta kulaküstü bir kulaklık. Haliyle de dışarıda gezerken, müzik dinlerken işte çoğu zaman izole olabiliyorsunuz. Dışarıdaki sesleri duymak istediğinizde bu mikrofon imdadınıza yetişiyor. Aynı zamanda evde otururken de yalnızsınız falan, kapının çaldığını duymak isterseniz diye yine bu mikrofon size yardımcı olmuş oluyor. Yani kısacası bu gibi senaryolar için SteelSeries mikrofonu çift taraflı yapmış. Tabi rahatsız oluyorsanız, bunun açık olmasını istemiyorsanız kolayca kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi isterseniz mikrofon tarafında nasıl bir performans verdiğini doğrudan aldığım ses kaydıyla birlikte görelim.
Sevgili dostlar, şu anda sesimi SteelSeries Arctis Nova dört üzerinden duymaktasınız. Seste herhangi bir düzenleme yapmadım. Olduğu gibi şu anda sesim aktarılıyor size. Uygulama üzerinden yapacağınız çeşitli equalizer ayarlarıyla beraber bu sesi çok daha tabii değiştirebiliyorsunuz. Bu imkan sunulmuş durumda. Ancak kulaklığı telefonunuza bağlarsanız veya bilgisayarınıza bağlarsanız ve herhangi bir uygulama desteği almazsanız ses bu şekilde geliyor. Bu arada bu mikrofonu telefon görüşmeleri için de telefonunuza bağladığınızda kullanabiliyorsunuz. Onu da bu arada bahsetmiş olayım. Uygulama üzerinde Equalizer'da ufak tefek ayarlar yaparak size şimdi bir kayıt daha gerçekleştireceğim. İkisi arasındaki farkı, nasıl bir değişim yapılabildiğini böylece görmüş olun. Evet, şimdi ben uygulama üzerinden birazcık ayarlama yaptım arkadaşlar. Bu arada mikrofon mesafesi de burada çok fark ediyor tabii. Az önce biraz fazla yaklaştırmışım. Patlıyordu sesler ama ben şimdi ayarlama yaptım. Gördüğünüz gibi ses şu an çok daha güzel, çok daha net geliyor. Çeşitli ayarlamalar yaparak bu sesi çok daha iyi hale getirebilirsiniz. Kendi ortamınıza uygun hale getirebilirsiniz veya çok daha farklı ses tonları elde etmek mümkün.
Evet, şimdi gelelim SteelSeries G G uygulamasına. Yani bu kulaklığı böyle bir on dakika anlatırsınız ama onun üzerine bir on on beş dakikada sadece uygulama üzerine konuşursunuz gerçekten. Diğer markalarda genelde hiç sunulmayan özellikler SteelSeries'de kullanıcıların tercihine bırakılmış. Bu da benim çok hoşuma gitti. Öncelikle uygulama içerisinde birden fazla sekme yer alıyor. Biraz kafa karıştırıcı. Yani belki eleştirilecek nokta varsa o da bu kısım olabilir. Yani birden fazla sekmesi olan bir uygulama ve kulaklıkla ilgili, yani esas sizi ilgilendiren kısmı bulmak bazen uzun sürebiliyor. Ancak uygulamaya az çok aşinaysanız nereye gireceğinizi biliyorsunuzdur. Engine kısmına girdiğinizde o eski zaten SteelSeries'in bildiğimiz arayüzüne ulaşıyoruz ve kulaklıkla ilgili yapabileceğimiz temel özelleştirmeler burada yer alıyor. En basitinden bir equalizer ayarı, kulaklığın şarj durumunu da engine kısmından takip edebiliyorsunuz ve çevre seslerini duymanızı sağlayan mikrofonun özelliğini de buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ama bu kısım bu kadar. Burada tabii profiller de oluşturabiliyorsunuz bu arada. Yani profil oluşturma kısmını da buradan yapıyorsunuz. Eğer uygulama bazlı profiller oluşturmak istiyorsanız burada yine yer alıyor o seçenekler ama uygulama içerisinde yer alan sekmelerden biri sonar. Buraya girdiğiniz zaman ek bir uygulama kuruyor. Uygulama içi uygulama kuruyor ve bu sonar kısmında kulaklıkla ilgili alabildiğiniz özelleştirmeler emrinize sunulmuş durumda. Burada daha detaylı bir equalizer ile karşılaşıyoruz. Her şeyden önemlisi Belli başlı oyunların hazır equalizer'ları geliyor. Mesela Battlefield iki bin kırk iki benim sevdiğim bir oyun. Bunun hazır equalizer'ı geliyor. Neye göre hazır? Yani o oyundaki seslere göre SteelSeries size bir equalizer hazırlamış. Bu güzel bir şey. Tabii kendi equalizer'ınızı da oluşturabilirsiniz ama benim çok hoşuma gitti. Öncelikle bunu söylemeliyim. O oyundaki hangi ses türünün daha önemli olduğunu filan size peşin peşin söylüyor. Yani Battlefield iki bin kırk ikide tizler daha önemli filan diye o equalizer'da görebiliyorsunuz bir defa. Bu çok hoş bir şey. Ancak bunun dışında benim en sevdiğim kısım tabii ki sanal surround, sanal çevresel ses özelliği. Normalde SteelSeries mesela bu kulaklığı pazarlarken kutunun üzerinde falan ekstra bir sanal surround durumundan bahsetmemiş. Genelde markalar oyuncu ürünlerini, oyuncu kulaklıklarını pazarlarken bu kısma çok dikkat çekmeyi severler. Ancak SteelSeries bu noktada o kadar fazla zaten özelleştirme seçeneği sunuyor ki ve burada Dolby, D T S gibi marka isimleriyle çalışmaktansa doğrudan kendi oluşturduğu spatial audio özelliğini sunmuş durumda ve şimdiye kadar gördüğüm en detaylı surround seçeneği bu olabilir. Bir kere headphone mod ve speaker mod diye iki ayrı mod yer alıyor. Yani surround deneyiminizi nasıl istiyorsunuz? Kulaklık deneyimi olarak mı istiyorsunuz yoksa gerçek bir speaker moduymuş gibi mi istiyorsunuz? Çünkü normalde surround dediğimiz şey kulaklıklardan ziyade gerçek hoparlörlerden elde edebileceğimiz bir deneyim. Tabii bunu bir kulaklıktan ne kadar elde edebilirsiniz? Bu ayrı tartışma konusu ama dediğim gibi SteelSeries şöyle bir şey yapmış. Hani normalde ya gerek yok denilen şeyleri kullanıcının deneyimine bırakmış, tercihine bırakmış. Yani kullanıcı karar versin, ben onun yerine karar vereyim dememiş. Benim hoşuma giden kısımlar bunlar oldu. Aynı zamanda immersion ayarı ve distance ayarı. Yani etrafınızdaki işte o sesler, çevresel sesler ne kadar uzaktan gelsin, ne kadar yakından gelsin bunu ayarlayabiliyorsunuz ve bu sesleri ne kadar ayrıştırmak istiyorsunuz. Yani immersion ne kadar etkili şekilde gelmesini istiyorsunuz gibi ayarlamaların her biri tek tek ayrı ayrı sunulmuş durumda. Yani dediğim gibi ben hiç bu kadar detaylı bir sanal surround özelleştirme seçeneği görmemiştim. Zaten bir oyuncu olarak bu kadar detaylı bir uygulama içinden kendinize özgü bir ses profili oluşturamıyorsanız piyasadaki başka hiçbir kulaklıktan kolay kolay memnun kalmazsınız diye düşünüyorum. Tabii burada kulaklığın sunmuş olduğu belli bir toner ses var. Yani bu kulaklıkta da bu tiz ağırlıklı demiştim zaten. Haliyle bu bazen oyuncunun hoşuna gitmeyebiliyor. Yani bu sizin hoşunuza gitmeyebilir. İşin bu kısmı göreceli kısmı. Ama göreceli olmayan kısmı şu. Bu kulaklık gerçekten başarılı bir sanal surround deneyimi sunuyor. Dediğim gibi piyasada birçok oyuncu kulaklığında Dolby, D T S vesaireyi görüyoruz. Onların da gerçekten iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama SteelSeries'in kendi spatial audio olarak sunduğu bu özelleştirebilir sanal surround'u benim şimdiye kadar gördüğüm en keyifli çevresel ses deneyimi oldu diyebilirim arkadaşlar. Son olarak ben açıkçası bu kulaklığı kablosuz oyuncu kulaklığına ön yargılı herkese tavsiye edebilirim. Deneyim olarak kablolu bir kulaklıktan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Gerek ses seviyesindeki yükseklik, gerek seslerdeki netlik ve kalite benim gayet hoşuma gitti. Evet ki SteelSeries'in daha üst modellerinde daha iyi deneyimler elde etmek mutlaka mümkündür diye tahmin ediyorum. Ancak bence Kablosuz bir oyuncu kulaklığı arayan herkes için çok rahat bir şekilde önerebileceğim bir kulaklık olmuş SteelSeries Nova dört. Evet arkadaşlar, bu videoda incelediğimiz SteelSeries Arctis Nova dördü şu anda kampanyalı fiyatıyla ince hesap üzerinden satın alabilirsiniz. Aşağı bir link bırakıyorum. Kulaklıkla ilgili yine sorularınız olursa da lütfen aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.